Şimdi şarkıyı tanıtmak için D A W'umuz olan F L Studio'dayız. Klasik. Şimdi şarkı için birkaç sample buldum ve bunları işleyerek şu hale getirdim. Aslında çok basic sample'lar ama şarkıdaki o yumuşak ruhu veren de o zaten bana kalırsa. Üstüne bir bas yazdım. Ardından drumlar geliyor. Aslında bu kadardı şarkı. İlk yaptığımda bu kadardı. Beat'i yapmam çok uzun sürmedi. Yani yaptıktan sonra üstüne eklemeler yaparaktan bir şeyler oluşturmak hedefimde. Ve bunu da hani başardırmış olduğumu düşünüyorum. Biraz daha böyle ambiyansı yakalamak için, e, Ocean Waves, Türkçesini unuttum. Bunlar da zaten her yerde bulabileceğiniz şeyler. Yani aslında çok bir olayı yok. Düz dalga sesi yani. Yani Antalya'ya gidip duyabilirsiniz istediğiniz zaman. Martı seslerimiz var. O şarkının verdiği vibe'ı yakalamak için birkaç etmenden biri. Düz martı sesi. Hani de tuz biberler, tuzu biberi olarak adlandırdığım şu tarz şeyler var. Drum groove'una etki edecek. Bu kadar, hani sadece nakaratta duyuluyor bunlar ve hani çok ufak, böyle hani ufak ufak tatlar işte <laughs> hani çok da bir olayı yok yani, ufacık şeyler. Şimdi, eee, genel aranjeye bakacak olursak, aranje nakarat odaklı bir aranje. Şarkı da zaten kısa. Eee, ben Vu'nun nakaratları çok güzel yaptığına inanan biriyim. Ve bu yüzden hani nakaratları biraz daha ön planda tutan bir aranje yapmak istedim. Şarkıya basic, e, sessizden sesliye doğru giden bir şeyimiz var. Hani fade, fade-in'imiz var. Şöyle duymak gerekirse.
It's VOREX.
Aslında hani çok basic. Bayağı proje basic zaten.
Course. It's so simple.
Amacımız da oydu, hedeflediğimiz de oydu.
Hani çok aşırı absürt şeyler yapmaya gerek yok. Aşırı doldurmaya da gerek yok. Hani şarkı kendini böyle yumuşak, böyle el, böyle sahilde manitanızla takılırken dinleyebileceğiniz, elinizde birayla böyle sallanabileceğiniz türden bir şarkı. Hani böyle aman aman vibe, vibe'ı iyi bence şarkının. Hani böyle vibe demektense aman aman bir şeyi yok. Nasıl diyeyim? Abi, güzel oldu işte ya. <laughs> Anlatamadım. Şimdi ardından hani bu fade in girdikten sonra direkt nakarata giriş yapıyoruz. Bu arada bu mixiz hali, çünkü mixi farklı bir projede yaptım ve onu da bulamadım dolayısıyla. Ee, ondan dolayı mixiz dinlemek durumundayız. Nakarat dediğim gibi. Ardından şöyle bir şey yaptım. Geçiş ve şöyle güzel bir hit sound'u, kadın ses sound'u var. Aslında çok basic dediğim gibi. Proje basic. Şarkı çok iyi. Şarkıyı dinleyin bu arada. Dinlemediyseniz linkler açıklamada var. Oradan dinlemezseniz kötü olur. Lütfen. Şimdi eee, üstüne daha da konuşacak bir şey var mı? Üstüne daha da konuşulacak bir şey yok. Hani şarkının gidişatı hakkında birkaç bilgi verebilirim. Şimdi Mayıs şöyle ortaya çıktı. Vu ile konuştuk ve dedik ki şarkı yapalım. Tamam dendi. Hani şarkı falan o başta <laughs> gördüğünüz sekansa benzer bir şey oldu. Ardından detaylar konuşuldu ve ben hani beat gösterirken böyle bir şey gösterdim. Alperen direkt dedi ki hani benim bu. Hani kimseye verme. Bu benim. Ben buna gireceğim. Yapacağız bir şeyler. Üstünden bir altmış beş yıl geçti, sonra vokalleri attı kendisi. Neyse, ee, işin taşrağı bir yana. Şarkının yapım planı oluştuktan sonra şarkının ismi Mayıs. Normalde biz bu şarkıyı Mayıs gibi yayınlamayı planlıyorduk. Bazı aksilikler oldu. Vakitsizlik daha çok, hani maddi etmenler falan olsun. Hepsi bir engeldi şarkının çıkmasına. Hani distribütör yoktu. Şarkının hani mix aşaması için benim zamanım yoktu. Vokal alınması için Vu'nun, Alperen'in zamanı yoktu falan filan.
O yüzden şarkı bayağı bir gecikti. Ama sonuç olarak güzel geldi. Hani tam bitmiş manasıyla geldi. Şarkının yapım aşamasında hani çok fazla irtibat kuruldu. Hani çok kitle yorum alındı. Hani şarkının böyle her verse yazıldığında kayıt alınıyordu demo olarak. Hani birilerine gösteriyorduk. Kanka bak bu nasıl olmuş? Sence bu verse okey mi? Hani bunu yayınlasak dinlenir mi gibisinden. Ve herkes iyi yanıt veriyor da niye iki yüz dinlendi bu şarkı? Sizi bir bulursam var ya, niye dinlemediniz lan şarkıyı? Neyse, şakayı bir yana bırakırsak her şey güzel oldu ya. Yaptık bir şekilde. Buradan vu kardeşimin buradan vu kardeşimin ağzına sağlık, kalemine sağlık diyorum. Güzel bir iş çıkardık. Dahası da gelecek. Spotify'dan, YouTube'dan, Instagram, TikTok artık nereler varsa aşağıya hangi linkleri koyduysam takip edin hepsinden. Destek olmak isterseniz şarkıyı paylaşabilirsiniz. Video çekebilirsiniz şarkı için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve aşağıdan her şeyi takip etmeyi unutmayın. Bu kadardı. Son söyleyeceğim bir şey var. Çok önemli. Mayıs aslında bir proje.